Arkadaşlar merhaba. Bu videoda da line'lardan yani çizgilerden bahsedelim. Revit'te normalde çizgi aracı çok kullanmayız. Duvar çiziyorsak duvarla, kapı çiziyorsak kapıyla, çatı çiziyorsak çatıyla çizeriz. Hepsinin ayrı komutu zaten var. Ama bazı durumlar oluyor. Gerçekten çizgi çizmek istiyoruz. Onun için de Revit'te Model Line ve Annotate'in altında da Detail Line olmak üzere iki tip line'ımız var. Bunların farkları şu. Model Line gerçekte de yani inşa edildiğinde de gerçekten çizgi olarak gözükmesini istediğimiz şeylerde model line kullanırız. Yani bu bir model elemanıdır. Detail line'ı zaten Annotate'in altında. Annotate'in altındaki şeyleri biz paftalarda kullanıyoruz. Detail line dediğimiz şey sadece iki boyutludur. Paftalarda kullanırız. Örnek vermek gerekirse Detail line'ı mesela bir legend oluştururken böyle kutucuk içine almak için kullanabiliriz. Ya da burada hemen üstüne gelince de örnekte de gösteriyor. Detay çizimlerinde kullanabiliriz detay vermek için. Architecture'ın altındaki model line'ı ise gerçek hayatta da baktığımız zaman line olarak, çizgi olarak göreceğimiz şeylerde kullanırız. Mesela otopark çizgileri buna örnek olabilir. Ya da engelli araçları için yine ayrı çizgiler oluyor mesela. Onlarda da model line kullanabiliriz. Şimdi bunları çizelim. Annotate'in altındaki detail line'ı açıyorum. Kısa yolu DL'dir. DL diyerek açıyorum şu an. Burada bazı çizim seçenekleri çıkıyor karşımıza. Buradan da line tipini seçebiliriz. Şu an thin line var. Bunu değiştirebiliriz buradan. Yeni line'ımızı da oluşturabiliriz. Onu da göstereceğim. Bu seçenekler, bu çizim seçenekleri duvarda da karşımıza çıkıyor, döşemede de karşımıza çıkıyor. O yüzden buraya hani hakim olmak önemli. Şu ilk sıradaki line ile başlıyorum. Direkt herhangi bir noktayı seçiyorum. Ondan sonra mouse bıraktım. Başka bir noktaya dokunursam line'ı çizecektir. ESC deyip komuttan çıkıyorum iki kere. Line budur. Çizdik. Şu an 20 metre bir line çizdi. Bunu tutup mesela 1000 yapabilirsiniz. Bu şekilde boyutuyla oynayabilirsiniz. Ya da en başta çizerken yine detail line diyerek komuta giriyorum. En başta çizerken tuttum ve şu an hani mesafeyi burada da belirleyebilirsiniz direkt. Mesela 1500, 2000 diyeyim buna da. 2000'lik bir line çizdi. Bunun mesela tam 1000 altına bir tane line çizmek istiyorsam bu tam bunun kendinden referans alacaktır. Gördüğünüz gibi şu an 300, 400. Mesela tam 1000 altına geldiğim zaman yine mesela 1500'lük bir tane line çizebilirim. Bunların mesafelerini ayarlamak için ise mesela bunu tutarsam bunun arasındaki mesafeyi gösterecektir. 1000'miş. Tutup bunu 500'e indirebilirsiniz. Bu da çok önemlidir yani. Çok kullanılır. Yani bunun mesela ben mesafesini, şununla olan mesafesini şu an ayarlayabilirim. 500 ise tutuyorum. 600 yaparsam bunu 600'e çıkaracaktır.
Açılı çizersem de aynı şekilde bu ikisini sildim tutup yine bir tane daha line çiziyorum. Yine bu noktasından tuttum. Açılı bir şekilde şuraya 33 derece şu an çizdim. Bunu 45 dereceye çıkartmak istersem tutarım ve burada bana değerini verir. 33 dereceymiş şu anda. Bunu 45 dersem gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabilirim. Ya da ucundan tutup da böyle çekebilirim. Yine 30 dereceye geldiği zaman bırakırım. Ama tabii yine de tutup buraya yazması daha sağlıklı oluyor bazen. Tam 30'u tutturamazsınız. 29'da falan bırakırsınız. O yüzden her şekilde ben tutup oraya değer girmenizi tavsiye ederim. Sildim bunları. Detail line dedim. Bir de bu line'ı çizerken şurada iki tane seçeneğimiz var. Üç tane seçeneğimiz var. Chain, offset ve radius. Bunlardan bahsedeyim. Eğer chain işaretliyse burada birinciyi tuttuktan sonra hemen size ikinciyi çizmeniz için izin verir. Bu şekilde çizebilirsiniz sürekli. Ama eğer chain işaretli olmazsa birinciyi çizdikten sonra bırakır. Sonra başka bir yerde ikinciyi çizebilirsiniz. Bazen işaretli, bazen işaretli olmayabilir bu size göre. Offset şöyle bir şey. Mesela offset 1000 gireyim. Tuttuğum yerden 1000 offsetli olacak şekilde çizer. Gördüğünüz gibi yukarıda gidiyor. Eğer space'e basarsam bunu aşağı alacaktır. Mesela çizdim. Aşağı çizdi. Mesela aşağı doğru tekrar çiziyorum. Chain işaretli olmadığı için başka bir çizmedi. Şimdi chain'i tekrar açayım. Şu an offset sıfırlandı ama. Şimdi chain açık ve offset'ine de 1000 girdim. Yukarıda çizdi. Tekrar devam ediyorum. Aşağı bu sefer sağ tarafında çiziyor. Bunları birleştiriyor. Space'e basarsam içe alır. Bu şekilde mesela birleştirdi. Tab'e basarak hepsini tuttum ve sildim. Tamam. Mesela şundan dikdörtgen çizebilirsiniz. Line'ın hemen altında, yanında rectangle ölçülerini gösterdi. Mesela ölçülerini tekrar tutuyorum ve düzenliyorum. Bu 1000 olsun. Şurası da yanlışlıkla onu ölçüye çevirdim. Şurası da 2000 olsun. Tamam, şu an 1000 2000 çizdik. Bunun böyle ucundan tutup line'ın ucundan tutup çekersem bu line'ı uzatabilirim. Mesela bunu bu tarafa çekebilirim. Ama eğer bu iki hani köşe birleşimini de değiştirebilirim yerine. Şöyle ikisini aynı anda tutarsam daha büyük bir nokta olacak burada daire. Eğer bunu böyle çekersem ikisini aynı anda çeker. Bu da önemli.
Ya direkt böyle line'ı tuttuktan sonra çıkan noktadan böyle uzatırım. Ama bu sadece tuttuğum line'ı değiştirir. Ama ikisini aynı anda tutarsam iki line'ı bu şekilde, bu sefer köşe birleşimini değiştirme imkanı sunuyor bana. Tamam. Diğer seçeneklere bakalım. Bu normal line'dı. Şu radius'u göstermedim. Radius'u da göstereyim. Bu da mesela yüzlük bir radius verecek ben şimdi çizdikçe. Çizdim, bıraktım. Diğerini çizdim ve o şuraya bir radius verdi gördüğünüz gibi. Çiziyorum ve bu şekilde radius vere vere çiziyor aslında direkt otomatik bir şekilde. Line'ı gördük. Rectangle'da gördük. Burada çokgen çizme aracı var. İki tane. Bunların farkı şu. Üstüne geldiğiniz zaman gösterecektir. Şu an çokgeni hayali bir dairenin içine çiziyor. Buna geldiğiniz zaman da çokgeni hayali bir dairenin dışına çizecektir. Geldim buna. Şuradan kaç gen olacağını, kaç kenarlı olacağını seçebilirsiniz. Şu an 5 genmiş. Offset'i, radius yine var. Onları bırakıyorum şu anda. Tuttum merkez noktasından. Mesela 300 dediğim zaman gördüğünüz gibi 300'lük çizer. Buna gelip bu da çemberin dışında çiziyordu. 300 dersem daha büyük bir çokgen çizecektir. Bu direkt çember çiziyor. Circle. Tuttunuz. Yarıçap değerini giriyorsunuz. Ve ona göre bir çember çiziyor. Bunu tutup ondan sonra yarıçap değerini değiştirebilirsiniz. 150 diyebilirsiniz. 500 diyebilirsiniz. Bu arc aracı start end radius. Başlangıç noktası, bitiş noktası ve radius giriyorsunuz. Bu şekilde bir yay çiziyor. Bunu da sonrasında değiştirebilirsiniz burada. Bunu tabii hayali olarak tamamlıyor ve siz gene yarıçap giriyorsunuz aslında. Bu da tanjant. İki tane, bir fillet arc, bir de tangent arc and arc. Burada yine anlatıyor. İki tane noktayı tuttuğunuz zaman bu iki noktaya teğet bir şekilde bir eğri çiziyor aslında. Onu da gösterebilirim şuradan. Bunları siliyorum. Detail line komutuna girdim. Şöyle bir line çizdim.
Şimdi bu iki noktayı birleştireceğim birbirine. Yine detail line, DL, tangent and arc seçtim. Tuttum. Tuttum. Dışarıdan birleştirdi. Tuttum. Tuttum. İçeriden birleştirdi. Gördüğünüz gibi. Bunun işte önemli olan şuna teğet bir şekilde çiziyor olabildiğince daha düzgün bir eğri çizmenize yarıyor. Tekrar diğerine fillet arc'a bakarsak da bunda bize çizilmiş iki tane çizgi seçmemizi isteyecek. Şu an iki tane bu çizilmiş köşe birleşimli. Ben bu birini tuttum, diğerini tuttum ve bunu bu şekilde eğrisele dönüştürmemize yarıyor. Herhangi bir yerde bıraktım. Buraları da trimledi ve güzel bir eğri bıraktı bize. Ondan sonra yine her zamanki gibi tutup bunu bu şekilde değiştirebilirsiniz. İstediğiniz değeri girebilirsiniz. Bu spline. Bütün programlarda olduğu gibi bunda da aynı. Rastgele noktalar tutarak ya da bir referansınız varsa o referanstaki noktaları tutarak bir spline çizebilirsiniz. Ondan sonra bu seçtiğiniz noktaları da böyle düzenleyebilirsiniz. Elips var. Tutuyorum. Önce bir tarafı, ondan sonra diğer tarafı ve bir elips oluşmuş oldu. Ondan sonra bütün hepsinde olduğu gibi bunları düzenleyebilirsiniz. Bu da particle elips, yani yarım elips çiziyor aslında. Tuttuktan sonra şöyle bir istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Bu pick line da kendiniz manuel olarak bir line çizmiyorsunuz. Mevcutta olan bir line'ı tutarak yeni bir line oluşturmanıza yarıyor. Onu şöyle göstersem daha güzel olur. Önce bir tane döşeme çizelim. Floor. Architectural. Bir tane döşememiz var. Şimdi bu döşemenin herhangi bir çizgisini tutarak yeni bir line oluşturacağım ben şu an bu komutla. Detail line'e geldim. Pick line dedim. Offset'im 0. Tutarsam şu an zaten kesik kesik gözüküyor gördüğünüz gibi. Bastım ve şu an burada bir tane line'ım var. Burada. Şimdi gözükmüyor üst üste geldiği için. Eğer ben bu döşemeyi silersem buradan gördüğünüz gibi line burada. Ctrl Z diyorum. Döşemem geri geldi. Tekrar detail line diyorum. Pick line dedim. Buradan offset değeri girerseniz 500 diyeyim. Tekrar mesela geldiniz. Şimdi nerede çizeceğini gösteriyor kesik kesik. Gördüğünüz gibi içeriden gelirsem içeriye verir. Dışarıdan gelirsem dışarıya verir. Bastım ve bu şekilde çiziyorum ve bunları birleştiriyor kendi otomatikman. Tamamdır. Bunları da sildim. Biz şimdi bunların hepsini, bütün örnekleri annotate'in altındaki detail line ile yaptık. Hep DL diyerek, çünkü kısa yolunu kullanarak komuta girdim ben. Eğer buradaki architecture'ın altındaki model line'ı da seçseydiniz Burada da yine aynı seçenekler birebir olacaktı. Bu ikisinin tek farkı az önce dediğim gibi. Şimdi bu annotate'den bir tane detail line çiziyorum. Dikdörtgen. 3 boyutu açıyorum. 3 boyutta hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü bu bir pafta aracıydı. Annotate'in altında olduğu için ve sadece çizildiği iki boyutlu görünüşte gözükür. Ben bunu sildim. Eğer ben bunu model line olarak çizmiş olsaydım yine dikdörtgeni aldım ve çizdim. 3 boyuta geldim. Gördüğünüz gibi burada gözüktü. Hatta o yüzden model line'ı çizerken fazladan size bir seçenek sunar şurada. Ben bu line'ı hangi düzleme çizeyim diye. İster level 1'e çizersiniz, ister level 2'ye çizersiniz. Bu çizdiğiniz düzlemde gözükür. Ben bunu level 2'ye de çizersem 3 boyutta biraz daha yukarı alacaktı. Hatta şu an çizgiyi göremiyorum çünkü ben level 1'den baktığım için çizdim. Zaten burada uyarı veriyor. Yani bir şey çizdin ama burada gözükmüyor diyor. Bunun bazı sebepleri olabilir. Ya hani ayarlardan kapalıdır diyor. Yanlış bir düzleme çizmişsindir diyor. Şimdi çizdim ama yok. Level 2'ye gelirsem burada gözükecektir. 3 boyutta da gözükecektir. Detail line'ı bu şekilde yapamazsınız. Model line ve detail line'ı böyle çizebilirsiniz ve temel olarak farkları bunlardır. Line'larla alakalı son bir şey daha göstermek istiyorum. Mesela siz bir tane detail line çizdiniz. Şu an bu detail line. Ama bunu sonradan model line'e çevirmek istiyorsanız silip yeniden çizmek zorunda değilsiniz. Bunları tuttuktan sonra şurada Convert Lines var. Buna basarsanız eğer tuttuğunuz çizgi model line ise bunu detail line'e çevirir. Eğer detail line çizmişseniz bunu model line'e çevirir. Şu an biz detail line çizmiştik. Zaten 3 boyuta geldiğiniz zaman göremiyorsunuz detail line olduğu için. Dördünü aynı anda tutuyorum. Tab'e basarak. Convert line dedim. Çevirdim diyor. Bakalım. Evet. 3 boyuta gelince gördüğünüz gibi çevirmiş. Bunu tekrar tutuyorum. 3 boyuttayken detail line'a çevirmeme izin vermiyor. Level 1'e geldim. Buradayken çevir dedim. Şu an bunlar tekrar detail line oldu. 3 boyutta gözükmüyorlar. Şimdi yeni line tipi nasıl oluşturabiliriz? Ona bakacağız. Burada hazır Revit'in line'ları var zaten. Ama mesela bunların hiçbirini istemiyorsam ya da bir line'ı daha da kalın görmek istiyorsam bunu nasıl yapabilirim? Buna bir sonraki videoda bakalım.